E, bu bana belki de ek besine geçerken e, okuyan, dokuyan, merak eden annelerin hemen hepsinin sorduğu bir soru. Bebek yönetiminde ek gıdalara geçme. Bunun artıları, eksileri nedir? Neden yapılsın? Ve bu ne demek esasında her şeyden önce? Bu demek ki e, bebeğin kendi otonomisini ve kendi özgürlüğünü ona tanımak ve onun kendi istekleri dahilinde, e, kendi iştahı sınırlarında istediği kadar yemesini sağlamak. Bunun için de bebeğin önüne e, koyulan e, gıdaların yumuşak ve bebek tarafından alınabilir gıdalar olması gerekiyor. Mesela şurada bugünkü hazırladığım havucun bir kısmını şöyle ince uzun olarak yumuşatılmış, tabii ki mutlaka pişirilmiş e, besinler konuyor bebeklerin önüne. Ve böyle bir şeyi eğer B L V yapacaksak biz, bu durumda siz hiç karışmıyorsunuz. Yani siz kaşıkla bebeğin üzerine hiç gitmiyorsunuz. Bebeğin kendisinin alarak kendisinin yemesine izin veriyorsunuz. Ee, ve böyle gıdalar, B L V için yapılan gıdalar, bir sürü menüleri de var. Ee, bunlara bakmanızı mutlaka öneririm. Ee, ve şu şekilde elinizle de ezdiğiniz zaman gayet kolayca böyle şu şekilde parçalanabilecek halde olmalı B L V için verilecek gıdalar. Ve bebeğin kendi kendine, mesela şurada da patates var. Bu da bakın göreceksiniz çok kolay bir şekilde bebeğin ağzına girer girmez eriyebilecek halde olmalı. E, bu gıdalara B L V yapmaya karar veren ailelerin en çok tedirgin olduğu konu, e, yani şimdi avantajlarından bahsettik. E, bebeğin kendi otonomisinde ve kendi özgürlüğünde yemek yiyerek, e, kendi kendine beslenmeyi öğrenmesi ve kendi iştahını kendisinin yönetmesi. Buradaki esas istenilen şey sonuçlardan bir tanesi de bebek obezitesinin önlenmesi için bebeğin aşırı bir şekilde bir erişkin tarafından erişkinin karar verdiği öğün miktarı kadar besleniyor olması değil, kendi seçimini yapmasına izin verilmesi. Şimdi bunun bir e, çekinilen tarafı, birkaç tane çekinilen tarafı var. Bir tanesi e, altı ayında her bebek etrafındaki bir şeyi görüp, alıp, onun yenecek bir şey olduğunu düşünüp, ağzına getirip ondan parçalar dahi koparsa da yiyeceğini bile bilmeyebiliyor.
Ve bu durumda da ne oluyor? Bazen B L V yapılan bebeklerde, e, özellikle de beslenmesinin yüzde sekseni değil de daha azı eğer, e, mama veya anne sütüne dönüştürüldüyse, yani daha az sıvı da alıyorsa o aylar bazen bebek büyüyemeyebiliyor ki bu özellikle kendi kendine ek gıdalara geçen, kendini yöneterek ek gıdalara geçen bebeklerin ilk bir iki aylarında oluyor. İkincisi de, ki bu çok önemli bir nokta, kendi kendini, e, yöneterek ek besinlere geçirecekseniz bebeğinizi mutlaka onu çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Çünkü boğaza takılma, boğulma, öğürme gibi hadiseler bu bebeklerde, e, acaba daha fazla oluyor mu diye hep bir endişe var. Bir tane çalışma yapılmış iki bin on altıda, yaklaşık iki yüz kadar bebek, e, normal beslenen, kaşıkla beslenen ve, e, çok iyi eğitim verilerek, e, B L V yaptırılan bebeklere bakıldığı zaman, e, her iki grupta da esasında ilk aylarda, yani altı ile yedinci aylarda üçte birinin boğulma, öğürme, boğaza takılma gibi hadiseler yaşadığı görülmüş. Yani bu B L V grubunda daha da fazla görülmemiş. Çünkü bu grup daha iyi bebeklerini gözlemler halde eğitimler almış. Eğer B L V yapmaya karar verirseniz, onun haricinde de ek besinlere bebeğinizi geçirmeye karar verdiniz ve geçiyorsanız, e, benden size tavsiye, bebeğin boğazına takılması durumunda ne yapacağınızı bilmenizde fayda var. Bu çok zor hareketler değil, kolaylıkla öğrenebileceğiniz ve yapacağınız bir takım hareketlerle çok korkulu anlarınızı korkmadan geçirebilirsiniz. Benim, bilmiyorum biliyor musunuz, bir YouTube kanalım var. Doktordan Anne Babaya diye. Orada boğaza takılmalar diye bir bölüm var. Orada da işte bu ek besine geçen bebeklerin, yani altı ile on iki aylar arasındaki bebeklerin boğazlarına bir şey takılması durumunda ne yapılacağıyla ilgili, e, evde neler yapılmasıyla ilgili, bu bir ilk yardım kursu değil ama ilk yapacağınız hareketi gösteriyorum maketlerle. Onu izlemenizi kesinlikle tavsiye edeceğim. Şimdiye kadar biz o, e, kanaldaki o video sayesinde üç hayat kurtardık. Onun için onu da izlemenizi tavsiye edeceğim. Yani B L V yapılabilir bir şey bence. Peki, e, bir, e, çocuk hekimi olarak, e, bebeğimizi kendi yönetiminde ek gıdaya geçirelim mi diye sorarsanız, Biz zaten onu yapmaya çalışıyoruz. E, ve benim e, takip ettiğim, e, gözlemlediğim bebeklerde e, bir yaşı sonrasında yiyemeyen, öğüren, sadece püre alan bebek zaten yok. Ama bana öyle geliyor ki birdenbire bir e, beş altı aylık bebeğin önüne yemek koyup da hadi evladım ye demek sanki e, bebeği suyun içine atıp hadi yüz demek gibi geliyor bana. Ona biraz yardım edebiliriz. Her şeylerinde, yani yürümelerinde, yemelerinde, konuşmalarında, oyunlarında, her şeylerinde biz onlara bir jump start verirken neden ek besinlere geçişte de biraz yardımcı olmayalım? İşte o tarafında benim sorgularım var. Yani bir bebeği çok fazla yemeyen, ilgilenmeyen ve kilosu düşecek risklerini alarak e, kendi kendine yedirtmeye çalışmak bilmiyorum. Tabii ki denenebilir ama eğer hiç oralı değilse de bebeği bu tatlardan mahrum etmemek için biz biraz ona destek olabiliriz. Kendimiz kaşık beslenmesiyle.